G, güçlü, G, güçlü. Genç, G, genç. Geri, G, geri. Galip, G, galip. Negatif, G, negatif. Zengin, G, zengin. Geniş, G, geniş. Gül, G, gül. Geç, G, geç. Gam, G, gam. G, gözleme, G, gözleme. Evet çocuklar, şimdi G harfimiz kelimemizin başında mı, ortasında mı, sonunda mı? Onu bulmaya çalışacağız. Güzel, G, güzel derken kelimemi telaffuza bakın G harfim ile başlıyorum. Güzel. Ağzımdan ilk G harfim çıkıyor. Dolayısıyla G harfimiz güzel kelimesinin en başında. Gülmek, gülmek derken G harfimiz ile kelimemizi telaffuza başlıyorum. Gülmek. G harfimiz kelimemizin en başında. Yorgun, G, yorgun. Yor ile başlıyorum. Yor, G, G ortalarda. Yorgun ile bitiyor. G harfimiz kelimemizin ortasında. Goril, G, goril derken G harfim ile kelimemi telaffuza başlıyorum çocuklar. G harfimiz goril kelimesinin en başında. Güvercin, G, güvercin derken G harfimiz ile kelimemizi telaffuza başlıyoruz. Dolayısıyla G harfimiz güvercin derken en başta. Gitmek, G, gitmek, G ile kelimemizi telaffuza başlıyorum. Gitmek derken G harfimiz kelimemizin en başında. Üzgün, üzgün, G, üz, G, G ortalarda üzgün. G harfimiz kelimemizin ortasında. G, A, G, G, I, G, G, O, Go, G, Ö, Gö, Dal, Ga, dalga, Dam, Ga, damga, Del, Gi, delgi, Güb, Re, gübre, Gam, Ze, gamze, Güç, lü, güçlü, Ge, lin, gelin, Gi, yim, giyim, Gi, zem, gizem, Gö, bek, göbek, Gurbet, gurbet. Aygül gülerken gamzeleri ne güzel. Gül gülümseyerek gelinin yanına geldi. Ezgi bugün gazeteyi güzelce okudu. Duygu göle giderken yangın gördü. Yargıç gazeteyi gözlükle okudu. Gizem gölde dalga olur mu? Yangını gören karga gak dedi. Güler sigorta belgesini bulamadı. Gamze gayret ederek yargıç oldu. Küçük gemi gölde dalgaya yakalandı. Gözlükçü Gizem gönüle gözlük verdi. Gülay günlük dergi ile gazete okur. Gülçin dergi ile gazeteyi getir. Duygu gurbete gezmeye gidemezsin. Gizem gemide gözlükleri gizle.